Merhaba arkadaşlar, bu uygulamamızda kullanıcıdan almış olduğumuz üç tane sayının ortalamasını hesaplayan uygulamayı yapacağız. Uygulamamıza başlayalım. Kullanıcıdan üç tane sayı alacağımızı söylemiştik. Bu yüzden de integer ve üç tane değişken tanımlayacağım. Sayı bir, sayı iki ve sayı üç değişkenlerimi tanımlıyorum. Ortalamayı hesapladığımız zaman ise ortalamanın her zaman tam sayı çıkmayacağını biliriz. Çünkü üç tane sayıyı toplayıp üçe böldüğümüz zaman tam sayı çıkmayabilir. Bu yüzden de double veya float olarak ortalama değişkenimi tanımlıyorum. Double olarak tanımlayalım. Ortalama dedim. Bir değişkenimiz olacak. Şimdi ortalamayı hesaplayabilmek için öncelikle kullanıcıdan üç tane sayıyı almamız gerekiyor. Printf ile kullanıcıya bir mesaj verelim. üç sayı giriniz diyelim. Ve alt satıra indirelim. Yeni satır karakteriyle alt satıra inilmesini sağlıyorum. Alt alta üç tane sayı girecek yani. Scanf ile de üç tane sayıyı alıyorum. Sayı bir, sayı iki ve sayı üçü alıyorum. Şimdi ortalamayı hesaplayacağız. Eşittir. üç tane sayıyı toplayıp ortalamasını alabilmek için öncelikle sayıların toplanması gerekiyor ve toplama işlemini parantez içinde yapacağım. Eğer parantez içinde yapmazsanız nasıl bir sonuç olacak? Önce ondan bahsedeyim. Sayı iki artı sayı üç bölü üç dediğimiz zaman arkadaşlar çarpma ve bölme işlemleri toplama işlemine göre öncelikli olduğu için önce bölme işlemini yapacak. Daha sonra da geri kalan birinci sayı ve ikinci sayıyı toplayacaktır. Bu da hatalı bir sonuca sebep olacaktır. Öncelikle toplama işleminin yapılabilmesi için toplama işlemini parantez içine alıyorum. Parantez içindeki işlemler yapıldıktan sonra bölme işlemi gerçekleştirilecek. Tabi burada daha önceki dersimde bahsettiğim gibi tip dönüşümü yapmamız gerekecek. Çünkü integer bir ifade ile, yani şuradaki ifade tam sayı olarak çıkacak karşıma. Tam sayıya da böldüğümüz zaman sonuç yine tam sayı olarak gözükecektir. Bunun düzeltilmesi gerekecek. Onu da beraber yapacağız zaten. Şöyle diyelim, ortalama diyelim. Double cinsinden tanımladığımız için değişkenimizi L F diyorum ve ortalama değişkenim değerini yazdırıyorum. Şimdi çalıştırıp test edelim. Hatayı sonra beraber gidereceğiz. Evet, üç sayı giriniz dedi. Tam bir sayı çıkabilmesi için üçü, dördü ve beşi giriyorum. üçünü topladığımız zaman yedi, on iki edecektir. Ve üçe böldüğümüzde de dört sonucu çıkacaktır. Bir de tam çıkmayacak bir sonuç hesaplayalım.
dört girdim, beş girdim ve bir kere daha beş girdim. Toplamda on dört oldu. on dördü üçe böldüğümüz zaman sonucu bize dört olarak gösterdi yine. Oysa ki girmiş olduğumuz üç tane sayının toplamı on dört bölü üç dediğimiz zaman dört nokta altı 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 şeklinde çıkması gerekiyor. Ama burada bize dört olarak gösterdi. Bunun sebebi de neydi arkadaşlar? Tam sayıyı tam sayıya böldüğümüz zaman bize küsuratını göstermiyordu. Yine sadece tam sayı kısmı çıkıyordu. E, buradaki işlemi double veya float cinsine çevirebilmek için üç nokta sıfır şeklinde yazarsak o zaman tam sayıyı bir double değişkene bölmüş gibi işlem yapacaktır ve bize de küsuratlı sonucu gösterecektir. Hemen deneyelim. Tekrardan dört, beş ve beş değerini giriyorum. Bakın bu sefer dört nokta altı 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 şeklinde olan sonucu göstermiş oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.